Herkese selamlar. Bugün benim en sevdiğim komedi dizisinden bahsedeceğiz. Derry Girls. Konusu ise şöyle. doksanlı yılların Kuzey İrlanda'sındaki beş gencin hikayesine konuk oluyoruz biz. Bu beş gencin çevresinde onların ergenliklerini, onların yaşadıklarını, aile sorunlarını, absürtlüklerini ve o dönemki ülkenin siyasi olaylarına ortak oluyoruz. Bu dizi gerçekten çok komik ve çok eğlenceli. Ülkenin iç savaş halleri, İngilizleri eleştirmeleri ve bunu eleştirirken gerçekten çok yaratıcı olmaları, komik halleri, bu beş gencin tam anlamıyla absürtlükler dünyasına düşmeleri, bunları çok güzel ve çok komik bir şekilde yansıtmışlar. Bu diziyi açtığınızda ya izlenir mi, izlenmez mi, acaba nasıl diye düşünürken bir anda kendinizi dizinin içinde buluyorsunuz ve birden bir bölüm daha, bir bölüm daha derken sezon bitiyor. Dizi çok akıcı ve gerçekten bol aksanlı bir dizi. doksanlar Kuzey İrlanda'sında geçtiği için o doksanlar döneminin objeleri, müzikleri, kıyafetleri, parçaları, her şey tam anlamıyla bir nostaljik dünyası ve sizi de o nostaljik dünyaya davet ediyor. Özellikle The Cranberries sevenler için bu dizinin yeri ayrı olacak eminim. Derry Girls toplam iki sezon ve on iki bölümden oluşuyor. İlk iki sezonda Netflix'te var, üçüncü sezon henüz yüklenmedi. on iki bölüm yirmi beş dakikadan gerçekten şıp diye bitiyor. Bir açsanız ve o eğlence dolu dünyasına kendinizi bıraksanız hiç pişman olmayacaksınız. Çok eğlenceli, çok kahkaha attıran, aynı zamanda hemen içine çektiği için de dış dünyayı hiç düşünmediğiniz, sadece o doksanlar Kuzey İrlanda'sına hakim olduğunuz bir on iki bölüm sizi bekliyor.